Şahin Giray'dan haber geldi.
Nihayet sefer vakti.
Sultan Ahmet'in iyileştiğini yazmış. Şehzade Mustafa da öyle.
Şahin Giray'ın lafına güven olmayacağını söylemiştim beyim.
Yine de gelmemizi istiyor. Ordu toparlanmadan saldırmayı teklif etmiş.
O meczubun lafına güvenerek hareket edecek değiliz. Kara Sait, toplanın, geri çekiliyoruz.
Baş üstüne beyim. En azından padişahın gözdesi elimizde. Hatun'a karşı ne istersek vermeye razı olurlar.
Geç şöyle.
Ellerimi bağlamayacak mısın?
Lüzum yok. Birazdan gidiyoruz zaten. Seni bırakacağız.
İşittin mi Zülfikar Ağa? Salıverecekler beni.
Duydum, duydum.
Sen derdine yan. Bu hasta padişahın gelsin de kurtarsın bakalım.
Paşa, eşkıyanın lafına itibar etmem ben. Gözümle görene kadar da padişah efendimize sadakatim esastır benim. Sinan Paşazade, icap ederse seni öldürmem emredildi bana.
Nasıl yapacaksın bunu merak ediyorum. Ellerinle.
Al şunu arabaya götür.
Hayrola ağam? Nereye gidiyor bu hatun?
Kalender Bey, Hatun'u Hamidiline götürmemi istedi. Orada daha emniyetli olur.
Yeniçeri kaçmış! Paşayı öldürüp kaçmış!
Düşün peşine! Yakalayın! Çabuk! Dur!
Kaçıyor! Yakalayın!